Arkadaşlar selamlar. Bu videoyu ikinci çekişim. Çünkü şimdi çizeceğimiz şekilde yarıçaplardan bir tanesini yanlış girdiğim için şekil bozuk görünmüş. Bunu tekrar çizmek istiyorum. Aslında resimde bir sıkıntı yok. Genel anlatmak istediğimi yine anlattım ama içime sinmedi, tekrar daha e, seri bir şekilde, daha açık bir şekilde anlatmak istedim. Hemen gelin başlayalım. Çok güzel bir şekil zaten. Şöyle bir kumandaya benziyor şeklimiz. Hemen başlayalım. Orijini gördüğünüz gibi en üzere ortasından alıyorum. Çünkü şurada bir ee, dairesel çizim çoğaltma yapacağım. Bu yüzden orijini burası almak istiyorum. Hemen gelin başlayalım. Şu kamerayı da kapatmak istiyorum çünkü arıza verebiliyor. Takılırsa sıkıntı yaşamayalım. Tamam. Şöyle yapıyorum. Bunun çapı hemen kaçmış? otuz altı. Gece video çekerken de karanlık oluyor odam. Pek göremiyorum. Işıkları açınca da kamera çok patlamaya başlıyor. Bu yüzden hemen gelin. Ne yapıyorum? Bu şurada da bir yuvam var. Hangi yuvayla çiz- çiziyoruz? üç nokta ile yuva mı? Merkez noktası ile yer kullanarak yuva mı? Bunu diyorsanız yanılıyorsunuz arkadaşlar. Merkez noktası ile çiziyoruz. Çünkü baktığım gibi bu yuvanın merkezi tam orijinden geçiyor. Tamam. Geliyorum böyle. Şöyle. Bakın gördüğüm gibi bir arıza çıkıyor. Yani tam tersi at nalına benzeyecek bunu açtığım zaman. Geçen videoda söylemiştim. Buna hemen bir tam tur attırıyorum. Düzeliyor. Tamam. Bu şekilde de kafama göre açıyorum. Şunu da şöyle şuraya bir yere koyalım da sıkıntı çıkarmasın bana. Ne yapacağım hemen? Açılarını gireceğim. Gelelim merkez çizgisi diyorum. Şöyle. Bir tane daha merkez çizgisi çizeyim. Bu da böyle. Tamam. Ne kadarmış bunun açısı? Buradan bakıyorum şöyle altmış dereceymiş. altmış derece. Güzel. Şimdi ne yapacağım? Açılarımın eşit olması için şu hemen orijinin altından bir tane daha merkez çizgisi çiziyorum şöyle. Ve akıllı ölçülendirme diyerek bu iki çizginin arasına otuz derece giriyorum, yarısı kadar. Tamam. Veya burayı da altmış girebilirdiniz. Fark etmeyecektir bir şey. Şimdi ne istiyor benden?
Ne istiyor, ne istiyor? Bunun yarıçapı R'si dörtmüş şunun. R'si dörtmüş. Okey. Neredeyse bitti. Ve ne istiyor başka? Bakın iki yuvanın çapları arasında, yani şu yuvayı şu kocaman bir çember olarak düşünürseniz çapları arası mesafe otuz altı milimmiş. Yani yarıçapı da on sekiz milimdir o zaman diyorum. Şöyle şurası on sekiz milim giriyorum. Neden böyle oldu? Ha, çünkü özür dilerim, şu daireyi yanlış girmişim. Bunun çapı yirmi olacak. Ben otuz altı girmişim. Özür diliyorum. Şunun çapı yirmi olacak. Yani şöyle olacak. Tamam. Şimdi ne yapalım? Hemen gelin doğrusal çizim çoğaltma değil, dairesel çizim çoğaltmaya. Hemen gelin bakalım. Ne yapıyorum bunu? Doğrusal çizim çoğaltma değil, dairesel çizim çoğaltmaya girerek bunu çoğaltıyorum. Ne parametrelerim? Daha doğrusu çoğaltılacak objelerim. Şu yuva değil mi? Bunları dört tane zaten otomatikman kendi çoğaltıyor. Kumandamızın switch menüsünü hallettik. Şimdi ne istiyor benden? Şunu çıkartır mısın? Heh. Hmm. Diyor ki şuradan kocaman bir merkez çizgisi çizelim. Ne olur ne olmaz. Merkez çizgisi çizmekten korkmayın. Tamam. Bunu çizdim. Şimdi ilk önce sol tarafa gideceğim. İlk başta kumandanın dışını yapmak istiyorum ki bana ileride sorun çıkartmasın. Veya bir hatam olursa görebileyim. Hemen geliyorum sol tarafa. Kafama göre bir yerden şuradan merkez çizgisi çizmemi istemiş bakın. Hiç fark etmez nereden çizeceğiniz. Şöyle çiziyorum. Tamam. Ne yapmış? Tepesine, içine daha doğrusu merkez çizgisinin merkezine R'si, şuraya bir tane nokta koyayım da içime sinsin. Heh. Merkez çizgisi tam orijin baz alan R'si on beş, yani çapı otuz olan bir tane çember istemiş benden. Tamam. Hemen geliyorum. Ne yapmış bu adam? Bakın şu merkez çizgisine paralel olarak şuradan bir çizgi çekmiş ve arada kalan yerleri budamış. Hemen gelin biz de yapalım aynısını. Şöyle kafama göre çekiyorum. Şöyle tam dik. Ve bununla bunun arası, orijinle bunun arası üç buçuk milimetreymiş. Çok güzel yaptın. Tebrik ederim seni. Şununla şu çakışık olacak. Tamam. Şöyle.
Hmm, başka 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 ne istiyor? Bir de bakın şuradan üç buçuk milimetre aralıkla şu orijinden iki tane çizgi çekmiş. Yani şöyle ve şöyle. Tamam. Bunların arası üç buçuk milimetreymiş. Şimdi üç buçuk milimetre ama nasıl üç buçuk milimetre? Tam eşit aralıklarla akıllı ölçülendirmeyle, yani üç buçuksa tamamı, yarısı bir yetmiş beştir. Şöyle yapıyorum ve eşit oluyor. Herhangi bir arıza, hata bir şey var mı? Şu orijini bir kontrol edeyim. Evet var. Bakın bu merkez çizgisi oynamış buradan. Bunu ne yapıyorum hemen? Şöyle orijinde çakışık yapıyorum. Düzeltiyorum yani. Anlatabildim mi? Böyle artık bu iş tamamdır. Ne yapıyorum artık? Objeleri buda diyorum. Şu, bunu temizliyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Şunları temizleyelim. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Kamerada bir arıza yok. Güzel. Başka neyimiz var? Ha, işte şurada hata yaptık. Bu yirmi üç gibi gözüküyor. Bu yirmi sekizmiş arkadaşlar. Kağıtta da yirmi sekiz. yirmi sekizlik bir tane daire çiziyoruz. Yani çapı elli altı olacak. Tamam. Şöyle. Ee, ne yapalım? En başta dışını bir oluşturalım diyecektim. Şurayı unutmuşum. Hemen şuraya gidelim. Şurayı hallediyorum. Şuradan otuz üçlük bir tane çember çiziyorum şuraya. Akıllı ölçülendirme diyorum. Yani çapı altmış altı olan bir tane çember. Tamam. Hmm, başka başka ne istiyor benden? İstediği bir şey yok. Ve diyor ki gel bunları teğet iki tane çizgiyle kesiştir diyor bana. İki tane çizgiyle kesiştirelim seni. Şöyle şunları uzatalım. Karışacak buralar. Bakın bu çemberin üzerinden orta noktalarına tıklamıyorum. Şu çemberin herhangi bir noktasına, orta noktasına tıklamadan ki kendi orta noktası alıyor. Şunları teğet diyorum. Zaten teğet seçeneği geliyor. Bunu da şöyle ve şöyle deyip teğet diyorum otomatikman. Tamam. Bu kadar. Buradan geliyorum. Şöyle ve şöyle.
Şöyle ve şöyle diyorum mesela. Bununla bunu teğet diyorum. Şu çizgiyle bu çizgiyi seçiyorum. Teğet diyorum. Bununla da bu çizgiyi seçiyorum. Teğet diyorum. Zaten tam şu noktalarında kesişiyor. Görüyor musunuz? Teğet dediğim zaman. Yani bir sıkıntı yok. Yani siz direkt teğet yapmazsanız da şu üst noktalardan bunları çekersiniz. Yine aynı şey olacaktır. Tamam. Sıkıntı yok. Ne yap diyor bir de. Bunu objeleri bu da diyor. Şöyle. Eyvallah. Dışını bitirdik. Bitirmedik. Akıllı ölçülerini vermedik şunun. Bakın şu merkezle şu ortadaki merkez arası ne kadarmış? doksan milimmiş. Şu merkezle şu merkezin arası da yüz milim. Tamam. Şunu da budadığımız zaman işi bitireceğiz. Şöyle şöyle. Tamam. Kumandanın dışını bitirdik. Şimdi gelelim işin püf noktalarına.